Selamünaleyküm değerli dostlar. Uzun arayışlardan sonra karar kıldığım BF45L Foreman freze tezgahım geldi. Şimdi kutu açılışı için bir video alayım dedim ben de. Öncelikle kutunun ebatlarını size göstereyim. Şimdi şurada metremizi alalım. Makinayı Sezginler makineden aldım. 75 santim eninde. 122 santim yüksekliğinde. Dışında 400 kilo yazıyor. Makinenin ağırlığı 350 kilo olması lazım. Şimdi şöyle bir kutuyu açayım. Ondan sonra niçin bu makineyi tercih ettiğimi size özetle anlatacağım. Bu bir kutu açılış videosu. Yani makinenin çok detaylı özelliklerini ben de bilemiyorum. Şöyle biraz tekerle açtığım için zorlanacağım. Tabii üst kapağı ben daha önce açtım. Bu kadar kolay açılmıyor. Yani kargo geldiğinde üstten bir bakayım dedim makinenin içinde bir sıkıntı var mı diye. Ama makineyi açmadım yani. Tamamen açmadım. Şimdi burada beraber açıyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. <coughs> Bugün 4 Haziran 2023. Bir hafta önce sipariş ettim makineyi. Geçtiğimiz cumartesi günü sipariş ettim ve dün geldi makine. Yani bir hafta içinde teslim ettiler. Bunun kargo, işte KDV'si ve 12 takside vade farkıyla fiyatı Sezginler makinede 63.800 TL. Normal peşin fiyatı 52.500 TL diye bir rakam vermişti ama vadeydi. KDV'siydi. İşte ne bileyim kargosuydu. Bunları da ekleyince 12 taksitle birlikte 63.800 TL oluyor. Şimdi şöyle biraz sert davranarak açmam lazım. Tek elle açıyorum. Yani bunu Evet, biraz açmak sıkıntı. Şöyle videoyu durduracağım. Makine bu. Şunu da çıkartayım, şöyle göstereyim size. Tam net görünmüyor ışık almadığı için. Videoyu durduracağım. Buraları mecbur kırarak açacağım. Açtıktan sonra ya da şöyle bir bakayım açabiliyor muyum sert. Biraz daha sert davranarak. Evet. Bayağı bir çivilemişler. Şöyle telefonu bir yere koyabilirsen. Neyse arkadaşlar, videoyu durduracağım. Bu durduktan sonra, buraları açtıktan sonra devam edeceğiz inşallah. Evet, uzun uğraşlar sonucu açmayı başardım. Bayağı iyi paketlemişler. Şöyle bismillah diyelim tekrar. Makinemizi poşetinden de arındıralım. Evet arkadaşlar, tezgahımız bu. Foreman BFL 45L. Bunun bir de LT modeli var. O trifaze elektrikle çalışıyor. Bu monofaze, yani eve elektriğiyle çalışıyor. Şimdi 220 voltla çalışan en güçlü makinelerden birisi bu. 1,5 kW gücünde gördüğünüz gibi asenkron motor var. Yani şanzımanlı bir cihaz, makine. Şimdi neden bunu tercih ettim? Birincisi zaten çok fazla seçenek yok masaüstü freze makinalarında. İşte ne var? Foreman BF20, işte Kraft FM20, Sieg var. O pek Optimum var. Onlar pek piyasada bulunmuyor. Piyasada bulunanlar Foreman'la Kraft. Yalnız şu 45L'nin muadili olan Kraft'ın FS28 olması lazım. O var. O dahi bundan 25 kilo daha hafif. Şu makine yani kendi alanında en iyisi diyebilirim. Ben şimdi kimsenin sponsoru şeyi değilim. Reklamcısı değilim ama bayağı bir araştırma yaptım. Öte yandan yanındaki aksesuarları görüyorsunuz. Bayağı şurada birazdan açacağım zaten bunları. Şimdi öncelikle makinenin Dijitalli değil arkadaşlar. Bu makinenin eksik yanlarından biri bu ama sonuçta dijital dediğiniz şey alıp buraya kendiniz de bağlayabilirsiniz. Çok da elzem bir şey değil. Yani dijital elzem ama takabilirsiniz yani. Şimdi önce makinenin yanında ne geliyor ona bakalım. Şöyle kutuları sırasıyla açalım. Kutu çok. Evet. Pens seti. Yani Foreman'ın en sevdiğim özelliği de bu işte. Yanında her şeyi size gönderiyor. Hiç ekstradan bir şey aramak zorunda kalmıyorsunuz. Bakın pens setini burada görüyorsunuz, göndermiş. Kalitesini bilmiyorum tabii ne kadar kalitelidir. Şöyle. Yalnız bunları sabitlememişler. Sabitleselermiş paketleme daha güzel olacakmış. Bunu sabitlenmesinin nedeni de şu. Makine size gelmeden önce videosu açılıyor, çalıştırılıyor, bütün özellikleri anlatılıyor ve videosu size gönderiliyor. Bu nedenle bunların hepsi açılmış oluyor. Burada ne var? Evet. Mandren seti. Mandren var bir tane. Ondan sonra işte yağ. Klasik basit bir yağ. Yağdanlık. İşte mandren bağlamak için. Bu ne? Avadanlık takımı. Anahtar vesaire. Bir de vidalar var. Yani bu paket avadanlık çantası. Şu neymiş? Bu da aynı şekilde bağlantı şeyi. Yani şimdi çok da fazla özelliklerini bilmiyorum da. O yüzden sadece açılışı göstereceğim size. Şunu şöyle koyuyoruz. Şunu tekrar şuraya koyuyoruz. Arkada da bir paket var. Bunun içinde ne varmış? Hemen şöyle açalım içini. Evet. Bunun içinde işte çevirme şu kolların şeyleri var kutunun içinde. Şunlar yani. Bunu da kapattık. Geçiyoruz diğer tarafa.
Diğer tarafta da yine kutu devam ediyor. Şurada şöyle basit, yani çok kötü değil ama çok da iyi böyle freze mengenesi değil. Ama koyuyorlar adamlar yani. Bunu normalde hiç canına koymazlar. Şuradan bir tane lokma çıktı. Bu nereden? Oradan düştü muhtemelen. Yani adamlar ihtiyacınız olan şey her şeyi koyuyor. Bu freze mengenesi tamam çok iyi değil ama çok kötü de değil yani. Bakın sağlam bir freze mengenesi yani şöyle. Koluna falan baktığınız zaman. İş görür yani, bizim gibi, biz profesyonel de değiliz zaten, amatörüz. Şöyle yerine geri koyalım. Yerine geri koyuyoruz. Evet, arkasında bir paket daha var. Şu şuranın. Evet. Burada bir kullanma kılavuzu. Zannederim garanti belgesi de içindedir varsa. Evet, en güzel şeylerden biri de burada arkadaşlar. Bakın size kutusuyla birlikte bağlama takımı geliyor. Yani bu aksesuarları parayla almaya kalksanız bir dünya para. Bunu Foreman düşünmüş, hepsini koymuş. Şurada herhalde yağlama için olacak. Evet, yağlama. Yağlama yeri. Bakın tamam. Makine bu. Şimdi şöyle her ne kadar masaüstü makine desek de 350 kilo 6 kişi zor indirdik makineyi araçtan. <coughs> Özelliklerinden kısaca bahsedeyim. Makine şanzımanlı bir makine. Görüyorsunuz hız ayarları buradan yapılıyor. Ayrıca şurada metrik var. Ben bunu tabii daha sonra inşallah ilk başta bir deneme amaçlı plastik kumpas aldım. Sipariş verdim daha doğrusu. Onu buraya bağlayacağım derinlik hassas olsun diye. Şimdi makinede sağ sol dönüş özelliği var. Aynı zamanda kılavuz çekme özelliği var. Kılavuz çekme şimdi şu pinol hareketi otomatik olan bütün, yani pinol hareketi boşta aşağı yukarı çekilebilen bütün frezelerde freze çekebilirsiniz. Kılavuz çekebilirsiniz ama bunda şöyle bir özellik var. Buradan şuradan derinliği ayarlıyorsunuz şu şekilde bakın.
Derinliği ayarlayıp burayı da kılavuz çekmeye aldığınız zaman makine kendisi aşağı kadar geliyor. Sizin ayarladığınız noktada tekrar otomatik geri yukarı çıkıyor. Yani bütün vida çekme işlemi, kılavuz çekme işlemini kendisi hallediyor. Şurası otomatik. Burayı açınca duruyor. Yani yağ olması iyi. Şuralarda herhalde yağ şeyi koymuşlar. Bakın filtresi falan var. Yani makine bu. Şöyle şu motoru göstereyim size. Büyük bir motor var. Yani 1,5 kilowatt. Şuradan aşağı yukarı çekmek için kolu var. Yani arkadaşlar ben zaten beğenerek aldım. Şu anda eksi bir şey söyleyemeyeceğim. Ama inşallah uzun kullanımdan sonra eksisini artısını şey yapacağız. Bir buna sehpa yapacağım. Sehpaya koyduktan sonra eksisini artısını hep beraber bakacağız. Küçük bir makine değil. Yani 1,5 kilowattlık büyük bir makine. Zaten bundan sonra bu makineden başka bu ebatta, bu ağırlıkta, bu güçte masaüstü freze tezgahı yok. Muadilleri Kraft'ın işte FS30 FM30 olması lazım. O 235 kilo ağırlığında falan. Kraft'ın tabi FM20, Foreman'ın da yine PF20'leri güzel. Fakat onlar bunun gibi şanzımanlı değil. Onlar da şu dişlilerde vesaire kestamit kullanmışlar. Bunda öyle bir durum yok. Bu bildiğiniz sanayi tipi gibi gayet sağlam bir makine. Umarım az da olsa faydam olmuştur. Daha detaylı videoyu inşallah detaylı çekimde kullanımdan sonra tekrar yayınlarız inşallah. Allah'a emanet olun.